Merhaba, ben Doktor Tabitha Hookey, veteriner hekimim ve sertifikalı veteriner beslenme uzmanıyım.
Hello, my name is Doctor Tabitha Hookey. I'm a veterinarian and board-certified veterinary nutritionist. My role with Royal Canin is in the Global Research and Development team, in a team called the Health Platform Team.
Royal Canin'de Sağlık Platformu ekibinde küresel araştırma ve geliştirme ekibinde yer alıyorum.
I'm super happy to be here with you today to participate in our Ask an Expert program.
Uzmana Sorun programımıza katılmak üzere burada olduğum için çok mutluyum.
Maintaining a healthy body weight throughout life is one of the most valuable things we can do to optimize a pet's overall health, quality of life, and longevity.
Yaşam boyunca sağlıklı vücut ağırlığını korumak, bir hayvanın genel sağlığını, yaşam kalitesini iyileştirmek ve daha uzun ömürlü olmasını sağlamak için yapabileceğimiz en değerli şeylerden biridir.
And it starts with healthy growth during puppy and kitten.
Bu, yavru köpek ve kedi döneminde sağlıklı büyümeyle başlar.
We now know that puppies that grow too quickly are at risk of developing health problems later in life, including obesity.
Artık biliyoruz ki çok hızlı büyüyen yavrular, yaşamın ilerleyen dönemlerinde, obezite dahil, sağlık sorunları yaşama riski taşır. Ancak diğer taraftan, çok yavaş büyüme, altta yatan bir sağlık sorununun işareti olabilir.
But on the other hand, growth that is too slow may indicate an underlying health problem.
Bu yüzden yavru köpek ve kedilerin sağlıklı bir oranda büyümesi önemlidir.
So in both senses, it's important that puppies and kittens grow at a healthy rate. Like children, monitoring growth of puppies and kittens involves regularly weighing them.
Çocuklarda olduğu gibi yavru köpek ve kedilerin büyümesini takip ederken onları düzenli olarak tartarız.
In addition, and again, similar to what pediatricians routinely use for babies, more recently, we have begun to recommend for pet owners and veterinary professionals to use charts to track the growth patterns for puppies and kittens.
Ayrıca çocuk doktorlarının bebekler için rutin olarak kullandıklarına benzer şekilde daha yakın zamanda hayvan sahiplerine ve veteriner hekimlere yavru köpek ve kedilerin büyüme modellerini izlemek üzere çizelgeler kullanmalarını önermeye başladık.
The Waltham Puppies and Kitten Growth Charts were relatively recently developed by a group of veterinarians, statisticians, and scientists using data from tens of thousands of animals.
Waltham Yavru Köpek ve Kedi Büyüme Çizelgeleri yakında Royal Canin Sağlık ve Refah Enstitüsü tarafından yayınlandı. Çizelgeler, on binlerce hayvandan elde edilen verileri kullanan bir grup veteriner hekim, istatistikçi ve bilim insanı tarafından nispeten yakın zamanda oluşturulmuştur.
These are tools that allow you and your pet's healthcare team to compare your pet's weight gain over time to that of other healthy pets, so that, for one, you can see if they're on a healthy developmental trajectory and to alert you and your pet's veterinarian early on to any deviations in their growth that might need attention.
Bunlar, sizin ve hayvanınızın sağlık ekibinin hayvanınızın kilo alımını diğer sağlıklı hayvanlarla karşılaştırmanıza olanak tanıyan araçlardır. Böylece hem sağlıklı bir gelişimsel yörüngede olup olmadıklarını görebilir hem de hayvanınızın sağlığındaki sapmalar konusunda veteriner hekiminizi erkenden uyarabilirsiniz.
So first, let's mention how frequently to weigh your pets when you're using the growth chart.
Öncelikle büyüme çizelgelerini kullanırken hayvanlarınızı ne sıklıkla tartmanız gerektiğinden bahsedelim. İlk olarak altı aylık olana kadar her iki ila dört haftada bir kez tartmalısınız.
To begin, you're weighing them quite often, somewhere between every two to four weeks until they've reached six months of age.
Daha sonra tartma sıklığınızı birkaç ayda bire düşürebilirsiniz.
After that, you can reduce the frequency that you're weighing them to once every two months.
Elbette hayvanınızı veteriner kliniğinde tartma seçeneğiniz de var.
You have the option, of course, to weigh your pet at the veterinary clinic.
Genellikle bu oldukça kesin sonuç verir ancak daha önce de belirttiğim gibi çok sık yapılması gerektiğinden pratik bulmuyorsanız evde kendiniz tartmanız yararlı olabilir.
Typically, this is quite precise, but as I mentioned, it's very frequent, so if that's not practical for you, you may wish to do it at home. You can use your own scale if you have one, holding your pet in your arms if they're small enough to allow that, and then just remembering to subtract your own body weight from the total weight that you, uh, achieve at the end.
Varsa kendi tartınızı kullanabilir. Yeterince küçükse hayvanınızı kucağınızda tutabilir ve sonra toplam ağırlıktan kendi vücut ağırlığınızı çıkarabilirsiniz.
You You can also be creative um, for small pets.
Ayrıca yaratıcı davranabilir ve küçük hayvanları sepete veya taşıyıcıya koyup bavul tartısı gibi bir şey kullanabilirsiniz.
You can put them in a basket or a carrier. You can use something like a luggage scale.
Tekrar ediyorum, hayvanı tutan şeyin ağırlığını çıkarmayı unutmayın.
Again, remembering to subtract the weight of the item that's holding the pet at the end. Using tools like the growth charts early in a puppy or kitten's life enable us to take a proactive approach when it comes to your pet's weight, which is extremely valuable.
Yavru köpek veya kedinin hayatının erken dönemlerinde büyüme çizelgeleri gibi araçları kullanmak, hayvanınızın ağırlığı söz konusu olduğunda proaktif bir yaklaşım benimsemenizi sağlar ve bu da son derece değerlidir.
Growth charts, we have the ability to identify animals at risk of developing weight problems, take steps towards preventing this from happening.
Büyüme çizelgeleri sayesinde kilo sorunu yaşama riski olan hayvanları tespit edebilir ve bunu önleyecek adımlar atabiliriz. Obezite geliştikten sonra tedavinin zor olabileceğini ve genellikle başarısız olduğunu biliyoruz.
We know that once obesity has developed, the treatment can be difficult and is often unsuccessful.
Bu nedenle ilk etapta istenmeyen kilo alımını önlemeye yönelik çabalar gerçekten değerlidir.
So efforts towards prevention of unwanted weight gain in the first place are really worthwhile. To make sure that our puppies and kittens are growing well, of course, first and foremost, we want to provide them with adequate nutrition tailored just for the needs of the puppy or kitten.
Yavru köpek ve kedilerimizin iyi bir şekilde büyüdüğünden emin olmak için elbette öncelikle hayvanlarınızın ihtiyaçlarına göre uyarlanmış bir beslenme sağlamamız gerekir. Ardından büyümelerini izlemek için sıkça tartarak Waltham büyüme çizelgelerini kullanıyoruz.
And then to monitor their growth, frequently weighing them, using the Waltham Growth Charts, which we find to be very easy to use and really a great tool to use in partnership with your veterinary healthcare team.
Ki bunları kullanmanın çok kolay olduğunu ve veteriner sağlık ekibinizle işbirliği içinde gerçekten harika bir araç olduğunu düşünüyoruz. Bu çok küçük basit eylemler zamanla çok büyük fark yaratabilir ve yavru köpek veya kedinizin yaşamı üzerinde büyük bir etkiye sahip olabilir.
These very small, simple actions can make such a big difference over time and have a great impact on the life of your puppy or your kitten.